Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dönerci simülatörüne başlıyoruz arkadaşlar. Hemen ilk günümüzden başlayalım. Arkadaşlar, ben bunu bayağı kastım. Sizden özür dilerim. Arkadaşlar, hemen geldim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar, sizden özür dilerim bunu çok oynadığım için. Dilenci bak, paramı vereceksin seni yoksa öldürürüm ha. Abi biz dönerimize yağ katmıyoruz abi, bizim dönerimiz yağsızdır abi, kilo alırsınız. Abi bizim dönercide kilo alma yoktur abi. Kilo almazsın abi. Abi bizim dönerler sağlıklıdır abi. Abi bizim dönerler sağlıklıdır abi. Biz dönerimize yağ atmıyoruz abi. Arkadaşlar, video 5 dakika sürebilir veya 1 dakika. Çünkü oğlum şöyle ikili kola istemeyin ki hemen vereyim şeyinizi. Nar ekşisi. Arkadaşlar, oyun bitince bas boss alsana şöyle. Hemen sus kanka. Hele hoppa. Arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Şu an ne istiyor hemen verelim. Ablacığım şöyle şeyler istemeyin ya. İstiyor mu lan? İstemiyor. Hemen şöyle yapalım. Benim kola istiyor. Al sana kola. Of, kruvasan çok para kazandırıyor arkadaşlar. Şu kruvasan, kruvasan demişim, içli köfte.
Uyan lan gevşek. Uyuma. Hemen şöyle verelim. Alsana ablacım ya. Yemek beğendiremiyoruz. Ha, aldı tamam. Sümüklü gel buraya. Sümüklü. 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 Hoppala şöyle. Evet.
Ne? Ne
Ya ne yapıyorsun?